Evet, tekrardan hoş geldiniz. Bu sefer abi şeyde hatta dur. Ayarlamaları yapıyorum. Canlı yayına başladık şu an. Katılımcılar tamam. Tamam. Ya belki biri görebilir. Şu an. Beni de görmesini bekliyorum. Sohbet hızı 2. Şöyle. Çok iyi abi, çok iyi. Sen de. Özelleştirme yapılır. Aboneler. Onun şeyi bir dakika. Dinliyorum. Aa, açmatacak falan filan. Sohbet tekrarı. Tekrar gerek olabilir belki, evet. Kaydettik abi böyle. Kanalıma abone ol. Canlı yorum modu. Abone olun. Tamam. Tekrardan bir şöyle düzenleme yapacağım. Burada şimdi zaman damgaları. Zaman damgalarını açtım. Burada arkadaşlar katılımcılar topladıkları geri bildirim gönder falan filan. O zaman abi şöyle benim şey yapmam gerek. 2 saniye hemen geliyorum, sessiz.
Abi şöyle sesi kapalı unutmuşum. Sesim gelmedi. Emojileri gizle. Yes. Tamam. Canlı sohbet. Popüler sohbet mesajları. Direkt canlı sohbet alacağım. Bir de kanal düzeyi ayarları. Her paylaşımı kullan. Kapat. Aa, topluluk denetimi. Geri bildirim sohbet ayarı falan filanları aç. Aa, ben bir yerden girmiştim. Soru cevap oturma.
Sorular. Tam yazın abi. Yaz yaz yaz. Mesajlar gelmiyor şu an. Abi beni izleyen birkaç kişi yok. Beni izleyen kişiler şu an nerede ya? Bir kullanıcı izliyor, o da benim. Çünkü başka kullanıcı izleyemez. Benden başka. Yani şu onaylı kullanıcılar falan diye şey var. Soru cevap oturumu bir yerlerden abi ayarlara giriliyordu. Bir şey oluyordu. Takipçilerimizde eşleşmeye. Kapat. Abi şöyle şey yapmam gerek. Kanal düzeyi ayarları. Yer paylaşımı diyor. Abi daha hala oyuna başlayamadık biliyorum. Şu an beni izleyen de yok. Abi kanalıma abone ol ya. 66 aboneyim, amacım 70 aboneye ulaşmak. Takipçileri de emoji ekle. Şey. Şu kalp atma şey var ya, şöyle göstereyim. Bundan. Tamam. Direkt abi. Şunu şuraya vereceğim. Bunu buraya verdim. Şunu şöyle aldım. Şunu şöyle aldım. Tamam. Geldi yine. Aa. Soru cevap oturma kanal falan filan. Şuradan topluluk denetimi var. Buradan mı acaba? Buradan olabilir. Ha, topluluk denetimi. Onaylanan kullanıcılar. Onaylı kullanıcı ekleyin. Kullanıcı ekleyeceğim. Dur.
Şöyle. Yeşil çocuk X yazmam gerek. Yeşil çocuk X. Ha, çıktı, hadi bakalım. Memo'yu yaptık. Şimdi bir de milisaniye. Ha dur, oyun dünyası. Ay. Dur. Yeşil çocuk X. Yeşil çocuk. Şimdi bir de oyun dünyası. Tamam, Yiğit'i bulmak birazcık zor olacak. Milisaniye yazsam. Direkt milisaniye. Milisaniye yazdığında Yiğit yine çıkmadı çünkü Yiğit ünlü değil. Bunu biliyorum. Milisaniye. Peki şey yapsam. Oyun. Peki ben ünlü müymüşüm? Oyun dünyası. Dünyası ve araştırma 2. Oraya ünlüymüşüm, en üste çıktım. Ondan sonra bir de direkt şurada oyun Ha, oyun dünyası çıktı sonunda. Hadi bakalım, iyi seni de ekledik. Oley. Şimdi de bayağı bir kişi eklemek istiyorum. Melih. Kaan. Pıhlıs. Hadi gel bakalım sen de. Sen de aramıza katıldın Melih. Melih hayırlı uğurlu olsun. Sen de aramıza katıldın. Şu Melih Kaan'ı da ekledik. Ay bir de Belis'i de ekleyelim. Belki görür. Belis saat. Hatta dur. Belis saat. Ha, Pinkins. Ha, şu Belis'inkiydi. Bir de başka kimin kanalı var ki? Ha, Gökçe var. Tamam. Ama daha yapamıyorum galiba. Aslında yaparım. Yönetici moderatörler. Yönetici olarak kimseyi seçmem abi. Standart. Tamam, yine yeşil çocuğu seçelim.
Yeşil. Memo pek ünlü değil ama çocuğu yeşil çocuğu yazdım ama çıkmadı. Yeşil çocuk sadece X'i eklediğimde hemen Memo çıkıyor. Yeşil çocuk X ve milisaniye. Oyun oyna y oyun oynayıcı yazdım, çıktı Yiğit. Tamam, başka da istemem abi. Dur, bir de şey de yapmam gerekiyor. Oyun dünyası. Abi çok hızlı yazıyorum artık, klavyeye alıştım. Ve araştırma 2. Tamam, kendimi ünlü yaptım. Araştırma 2. Başka da istemiyorum abi. Melih falan boş ver. Geç. Yönetici istemiyorum. Kendim ekleyeceğim. Standart yönetici kısmına kendim ekleyeceğim. Evet. Birazcık komik. Müzik. Ya dur. Müzik ve oyun. Tamam. Müzik ve oyun. Müzik ve oyun. İnşallah çıkar. Ya. Nasıl çıkmam? Beni ünlü yapmadınız. Müzik ve oyun yazdım, olmadı. Kanal adımı değiştirip Q Q Q Q et işareti P P P P yapmam gerek. Mesela çünkü bu isim de kesin bir de olamayacak. Q Q Q Q. Sadece hepsinde Q Q Q Q Q Q Q olan bayağı bir hesap var. Bakıyorum, oho. Hepsi de Q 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 Q. Bir de et işareti P P P P P P P P. Evet. Hiçbir şey çıkmadı. Nasıl? Ha, sadece P P P P P P P P falan var. Normal yok. Tamam. Yönetici olarak kendime ekleyemedim. Peki direkt şöyle Yiğit Kur. Ha, müzik ve oyun çıktı ya. Sonunda yönetici olarak kaydettim. Kanal analizim 66 abone. Tamam. Bir deneyeyim. Yazabiliyor muymuşum? Annemin telefonundan şu an deniyorum. Yıllar sonra yazabiliyor muyum acaba? Bir kullanıcı izliyor. Şöyle.
Canlı yayın. Canlı yayın kısmı. Canlı yayın kısmını açmadım. Dur. Olmaz. Bu. Minecraft'a geçiyorum. Abi. Tamam. Ya ben şu an artık yazabilir miyim? Yeni sekme oluştur. Google'da yeni sekme oluşturacağım. YouTube açacağım. YouTube. YouTube. Birazcık yayına geciktim. Gecikerek geldim yayına abi. Şu an hala yayın başlamadığını biliyorum. Yani yayın başladı da şey. Daha oynamadım. Oynamaya başlamadım. Ve buradan şey yapmam gerekiyor. Kendi kısmımda şu an canlı yayınım var. YouTube Studio'ya gidiyorum. Buradan canlı yayınımın gözükmesi gerek. Yes lan. Gözüküyor. Canlı yayınlar. Şu an işte bu canlı yayına girmek istiyorum. Girmek istiyorum. Giremiyor muyum? Canlı yayın odasında görüntüle. Yes. Yükleniyor. Tamam. Tamam. Onaylıyım şu an. Onaylı kullanıcıyım. Güzel.
Ben kendime de koyacağım, oradan da yersin.
Tamam. Abi o zaman öyleyse ben bir yayına başlayayım. Tamam abi, o zaman ben başlıyorum daha bu dakikada. Her şeyi hazırladım abi. Hileleri falan ne olduysa açtım. Şu anda 9.30 oldu saat yani neredeyse. Tam da ağacın orada dolmuşum. Şuradan bir işim var. Bir işim var. Dur. YouTube'a girmem gerek. Abi. Şu an. Abi. Şu an. Tamam, odun kazmayla başlayalım. Abi gelişiyoruz.
Memo'yu aramayı deneyelim. Tamam. Tamam. Şöyle inek öldürelim. Kaç ölmedim lan sen hala. Ha. Anlık izleyici sayısı. Sohbet hızı. Bana şu an gelen yorumları göremiyorum. Sohbet hızı, görüntüleme sayısı. Bakıyorum. Şu an 2 görüntüleme. Ondan sonra anlık izleyici sayısı. Tamam. Aa. Kasıyor. Abi ben bunları bir çevireceğim. Hatta direkt şu an bir yayını bitiriyorum.